Göz sadece tabii ki e, kirpikler ve e, o çevre değil de şu suratın yarısı ve burnun üstünden başlar. Göz dediğimiz yer aslında orasıdır. E, başlarken mutlaka e, kirpiklere ve kaşlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kirpiklerin kıvrılmış olması, kaşların da taranmış olması gerekiyor. Bu illaki doldurulacak, kalem çekilecek anlamında değil, düzgün bir şekilde taranmış e, ve e, kıvrılmış olması gerekiyor. E, mutlaka kaşlarınızı taradıktan sonra kirpiklerinizi de tarayın. E, bir concealer yardımıyla cilt tonumuzu, göz çevresi cilt tonumuzu eşitlememiz gerekiyor. Şimdi ilk adımda ben genellikle siyah, gri ya da kahverengi e, kalemle bu tight line dediğimiz bölgeyi e, çerçevelerim. Tabii ki olmazsa olmazı e, maskara. Gözünüzü kaldırıp kirpik diplerine sadece dokunun. Evet, bu şekilde bu tekniği daha fazla e, renk kullanarak daha ağır bir şekilde gece makyajına da çevirebilirsiniz tabii ki. Ama temel olarak yapmanız gereken gözünüzü büyük göstermek için budur. Teşekkür ederim.